Davet edildi.
Kusura bakmayın.
Bana bir peri dokundu. Benim prensi mutlaka ve muhakkak görmem lazım.
Hisset.
Prensi hissediyor musun? Hayır.
Sen
Ben.
sen periyi hisset. Şu e, beyefendi, kameranın önündeki beyefendi, siz oradan çekilir misiniz?
Ne abi? Abi yüz otuz beş milimetre hissetmedin mi ya?
Evet. Gel üç iki bir. Gel.
Çok özür dilerim Arif Hanımefendi.
Arif lütfen, çok önemli. Hisset. Arif gözlerin kamaştı.
Arif benim oğlum.
Ama bunu çok hızlı yap. Tamam. Evet, üç iki bir oradan alıyoruz. Geldin sen, gelmişsin.
Gelmişim.
Hisset.
Beyefendi. Lütfen bırakın içimi.
Arif geç yavrum de.
Ya iki yüz senelik hikaye için ya.
Arkadaşlar bu birinci karıştırıcım, bir nevi e, mikser kullanmak yerine kendi yapmış olduğum bu e, minik karıştırıcı, mini mikseri kullanıyorum.
Sen benim hikayeme karışma. Bir kere söyledim. Evet. Geç yavrum. Öyle değil Arif. Babacan bir tavırla söyleyeceksin.
İnşallah Prens Arif değildir.
Diğerinde e, bu videonun hemen devamında size göstereceğim.
Değil mi hocam? Arif. Babacan musunuz? Gözle.
Arkadaşlar
Görüyorsun, hemen dönüp diyorsun ki hiç görmedim.
bu da manyetik karıştırıcım.
Tanımıyorsunuz şeyi, Cinderella, evet, kül kedisini. üç iki bir.
Şöyle detaylı olarak buradaki e, lamba
E, e, Cihan nesin sen?
Horoz George.
e, hız devrine göre ışığın rengi de azalıyor veya artıyor.
Prenssin sen. Evet, üç iki bir. Şeyin başında dur. Cihan sağa sola sıkkın sıkkın, canın sıkkın bakarken bir anda gözün takılır.
Buradan hızı ayarlıyoruz.
Evet, yallah.
Ee, ben burada da şöyle bir şey yaptım. Açma kapama düğmesi ekledim buna.
Ne yap?
Ayrıyeten burayı da gördüğünüz gibi umarım
Bilmiyorum, adet hep görünüyor.
Cihan iki adım öne atarsın, canın çok sıkkın, yere bakıyorsun.
gözüküyordur. Jack girişli olarak yaptım.
Ve o sırada şey, üzgünsün.
Bunu da e, on iki volt ile besleyerek
Arabesk çalsana!
Adamın kemikleri ters dönecek ya yazarım vallahi billahi.
Evet. Sola doğru yukarı doğru bakarken arkadaşım sen de mutsuz aşağı bakarken bir anda göz göze gelirsin.
şu şekilde on iki volt ile besleyerek görmüş olduğunuz şu adaptörle, elimde bulunan adaptörle e, çalıştırıyorum.
Göz göze geldiğinizde ikinizde de bir irkilme istiyorum.
Bu tabi yirmi dört volta kadar kaldırıyor.
Kestik. Arkadaşım sen harikaydın.
Ben o şekilde bir ayarlama
Çok teşekkür ederim.
Cihan niye sırtlarını okşuyorsun?
yaptım. Ee, üstüne de şu
Kaça alırım ben bunu gibi.
Siz dönerken Arif'le aynı servise binmeyin oğlum vallahi billahi.
görmüş olduğunuz kaydırmazlar var. Bunlar her yerde satılıyor.
Cihan sen görüyorsun prensesi, şey oluyorsun.
Bildiğiniz üzere.
Evet, üç iki bir.
Ee, bunları nereden temin ettiğimi size daha sonra açıklayabilirim.
İlkin.
Ee, arkadaşlar bunlar bildiğiniz gibi beherler.
Prens.
Cihan söyle. De ki bu dansı bana yapar mısınız?
Ben e, şimdi likit karıştırmayacağım için, arkadaş link açtığı için sadece örnek olarak içine su koydum.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
İçindeki bu beyaz şeyler biliyorsunuzdur mutlaka araştırdıysanız, manyetik balık olarak geçiyor.
Bu dansı bana yapar mısın? Prens. Son. Bu dansı bana yapar mısın? Ya böyle bir şey olmaz ki ya.
Ee, şu
Ya sen niye benim erkeğimi...
Gençler seyrediyor.
şekilde
Hikayeyi hiç bilmeyenler var.
Seyirciyi arkana alıp benim laflarımla dalga geçme.
üzerine koyduğumda ortalıyorum.
Evet, Çök sen de.
Arkadaki
Aynı anda mı çöküşeceğiz?
Hayır.
power güç düğmesini açıyorum ve gördüğünüz gibi ışık yanıyor ve karıştırmaya başladı.
O çökük, sen kalkın. Arkadaşım elini tutma anı çok önemli benim için. Bir kadın prensin elini böyle mi tutar?
Gördüğünüz gibi hız düşüyor. Yavaş yavaş da ışık da gidiyor.
Kameraya göster. Kameraya göster elini.
Şu an gücü arttırıyorum.
İrkil.
Arttırıyorum.
Ha. Söyle.
Gördüğünüz gibi
Bu dansı bana yapar mısın?
Bir dakika dur. Seyirci bir yüzünü sen olmadı.
gayet güzel karıştırıyor.
Çok güzeldi.
Bu dansı bana yapar mısınız diyorum.
Lan dedesin lan.
Yapayım yapayım.
Bu manyetik karıştırıcı olarak geçiyor.
Dedesin çocuk.
Ee, orijinalleri tabi daha pahalı ama biz ev yapçılar için daha ucuz, daha maliyetsiz, daha uygun bir şey.
Evet. Al elini. Tut elini. Söyle. İrkil. Cihan söyle.
Bu dansı bana yapar mısınız?
Ee,
Sizinle dans etmek benim için şereftir prens.
eğer bunun hakkında bilgi almak isteyen olursa e, yardımcı olabilirim.
Evet. Müzisyen. Ver valsı. Vals çal.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Uçur. Çocuklar uçurun kızları.